Merhaba, ben Kütahya Ticaret ve Sanayi Odası Kurumsal İletişim Birimi Sorumlusu Gülsüm. Bugün sizlere EFQM mükemmellik modelinin bizim birimimize neler kattığını kısaca anlatmak istiyorum. EFQM süreci bize sadece bir yol haritası sunmakla kalmadı. Aynı zamanda yaptığımız işi nasıl daha iyi yapabileceğimizi sorgulamamıza da yardımcı oldu. Her gün rutin şekilde yürüttüğümüz işleri artık daha sistemli, ölçülebilir ve geliştirilebilir hale getirmeye başladık. İletişim stratejilerimizi belirlerken daha veriye dayalı kararlar almaya, yaptığımız her faaliyeti kurum hedefleriyle ilişkilendirmeye özen gösteriyoruz. Ayrıca birim içi iş bölümlerimizi gözden geçirerek daha net sorumluluklar oluşturduk. Böylece iş akışımız daha verimli hale gelmiş oldu. Kısacası EFQM bize sadece bugünü düşünmeye değil, geleceği tasarlamaya da teşvik etti. Hem kendi gelişimimizi görmek hem de kurumumuzun bütünsel dönüşümüne katkı sağlamak bizim için oldukça motive edici. Teşekkür ederim.